Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Tabii ki de hayır.
Neden efendim? Mesela önünüze düşen bir haberi nasıl yorumluyorsunuz? Neye göre teyit ediyorsunuz?
Herkes kendi fikrine göre haber paylaştığı ya da fikirlerini paylaştığı için o kişinin fikirlerine göre olduğundan dolayı hani her bilgi doğru olmayabiliyor.
Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela E-Devlet, E-Nabız, MHRS tarzı.
Bence Türkiye'de yapılan en iyi <laughs> ve en doğru şey. Ya şöyle söyleyeyim, düzenli bir şekilde kullanıyorum.
Düzenli bir şekilde.
Mesela transkribe ihtiyacım olmuştu. Okula hiçbir şekilde iletişim kuramıyorsun. 9 Eylül'den mezunum ben. Okula asla ulaşamıyorsun telefonla ama E-Devlet'ten çok kolay bir şekilde transkribine ulaşabilmiştim.
İstediğiniz yere seyahat etme imkan ve olanakları konusunda Türkiye sizce iyi bir ulaşım ağına sahip midir?
Evet. Ya ben bir hafta önce falan geldim Türkiye'ye. Bu konuda bence Türkiye'de her yere gidebiliyorsunuz her anlamda. Bir sıkıntı yaşamaz.
Neredeydiniz?
Kanada'daydım. Bak şu an İstanbul'a, İzmir'e gitmek isteseniz her saat uçak var ya da otobüs var. Bir şekilde gidebiliyorsunuz.